Merhaba Fuar T V izleyicileri. Bugün sizlere İDEF Fuarı'ndan, TÜYAP'tan sesleniyoruz. Tescom Elektronik A Ş firmasına konuk olduk. Genel Müdürümüz Sayın Osman İkiz ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhabalar.
Öncelikle hoş geldiniz standımıza.
Hoş bulduk Osman Bey. Burada bulunmak gerçekten bizler için büyük bir keyif ve burada olmaktan, siz konukları ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz bizler de.
Ee, Tescom'u kısaca şöyle açıklayabiliriz. bin dokuz yüz seksende İzmir'de kurulmuş ve elektronik sanayinde önde gelen bir firma. kırk bir yıldayız maşallah. Hala çalışmamıza devam ediyoruz.
Kesinlikle.
Ee, daha sonra e, şirkette içine D M E yatırımlar e, yüzde elli ortak olarak katılmış durumda.
Harika haberler.
Ee, ve buna bağlı olaraktan da daha büyük kesimlere hitap eden bir şirketiz. Ana üretim dalımız bizim e, güç elektroniği. Güç elektroniği dediğimiz zaman içine kesintisiz güç kaynakları giriyor.
Hı hı.
E, bunun içine frekans konvertörler giriyor. E, sanayide kullanılan her türlü e, invertör, konvertör giriyor. Bunun ötesinde de özel imalatlar yapıyoruz. Müşterilerimizden gelen taleplere göre, teknik şartnamelerine göre müşterimize özel ürünler de üretiyoruz. İhracatımız, üretimimizin yüzde otuzu, ciromuzun yüzde otuzu ihracattan sağlıyoruz.
Güzel haberler.
Burada oldukça iddialıyız ihracat konusunda. Son yıllarda özellikle savunma sanayindeki ihtiyaçların artmasıyla bağlı olaraktan savunma sanayindeki şirketlerle ortak işbirliklerimiz var. Onlara hem mal tedariki yapıyoruz hem onların taleplerine göre ürünler üretiyoruz ki bunların bir kısmı gizli projeler olduğu için açıklama yapamıyoruz burada. Ama bunun dışında Aselsan'la bir özel işbirliğimiz var. Bu kapsamda özel bir e, güneş invertörü geliştiriyoruz. E, iki bin yirmi iki yılında piyasaya çıkacak ve dünyadaki rakipleriyle birlikte rekabet edebilecek bir ürün. Ar-Ge'miz oldukça güçlü. E, kendi ürünlerimiz hepsi kendimiz tarafımızdan tasarlanaraktan üretime dönüyor. Yerlileştirme oranımız oldukça yüksek. Ürünün çeşidine bağlı olarak yüzde yetmiş üç ile yüzde seksen altı arasında değişmekte. Öyle olduğu için tam yerli bir e, güç elektroniği firması olaraktan değerlendirebilirsiniz. Grup şirketlere ki bu standlarda yer alıyorlar. E, bu şirketler aynı zamanda hem elektronik malzeme tedarikinde çalışıyorlar, hem e, elektronik kart imalatında çalışıyorlar. Bunlardan biz ürünlerimizi alıyoruz. Bütün ürünlerimiz belirli testlerden geçirilerekten bize e, teslim ediliyor kendi grup şirketlerimiz tarafından ve İzmir'deki fabrikamızda biz bunları bir cihaz haline getirip testlerini yaparaktan e, müşterilerimize sunuyoruz.
Güçlü bir firma olaraktan yolumuza devam ediyoruz.
Vallahi e, o kadar güzel anlattınız ki ben gurur duydum Türkiye adına.
Teşekkürler.
İnşallah nice nice yıllar boyu bizlerle olursunuz. Biraz evvel vurguladığın gibi yıl bin dokuz yüz seksen, yıl iki bin yirmi bir, kırk bir kere maşallahı söylemenin keyfini yaşatıyorsunuz bana.
Sağ olun.
Gerçekten şu anda kırk ikinci yıla geçeceğiz inşallah.
Öyle.
Kısa bir ay kaldı. E, nice yıllar boyu gerek fuarlarda gerek kurumsal anlamda sizleri görmek isteriz büyük bir gururla.
Bizler de çok memnun oluruz ve e, İDEF'te bulunmaktan biz de gurur duyuyoruz.
<laughs>
E, diğer standlarda yaptığınız çekimlerden göreceğiniz gibi Türkiye'de hakikaten bu sektör çok önem kazanıyor ve onun içinde de biz bir e, ürün sağlayıcısı olarak da kalitemizde yer alıyoruz.
Harika.
Teşekkürler.
Burada e, o kadar güzel konular var ki aslında röportaj saatler sürebilir. E, gerek burada İzmir'de muhteşem fabrikamızda üretici firma olmanın ayrıcalığıyla tüm Türkiye'me yetebilmek, bunu da aşarak yüzde otuz oranında ihracat gerçekleştirmek bu keyfi daha da katlıyor. Peki tüm bunlar terminle alakalı bir sıkıntı yaratmıyor mu?
Ee, özellikle son iki yılda bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Ama dediğim gibi e, bizim grup şirketleri bu malzeme teminlerini yapan e, yapıda oldukları için öngörerekten biz önceden siparişlerimizi verdik. Normalde biz e, daha evvel üç aylık, dört aylık siparişlerle çalışırken pandeminin başlamasıyla iki bin yirmide bunu bir yıla çıkarttık. Şu anda bir buçuk yıl e, gibi bir termin süresiyle siparişlerimizi önceden vererekten hem fiyat artışlarından hem de e, teminde yaşanacak sıkıntılardan kendimizi koruyoruz.
Süper.
E, büyük e, araç firmaları komponent eksikliğinden dolayı e, üretimlerini durdururken biz hala bugüne kadar böyle bir sıkıntı yaşamadık. İnşallah bundan sonra da yaşamayız. Müşterimize de bir işlerimizi aksatmadan zamanında ürünlerimizi veririz.
Kesinlikle. Müşteri memnuniyeti çok önemli, anlıyorum bu cümlelerin tümünden aslında.
Öyle. Öyle.
Hizmette sınırın olmadığını biz zaten biliyoruz. kırk bir yılda muhteşem bir büyüme ivmesiyle bizlerle oldunuz. Nice kırk bir yıllar diliyorum şimdiden.
İnşallah.
Gerek İzmir fabrikamızla, gerek İstanbul, Ankara'daki e, konumlarınızla daha çok kişilere daha kısa zamanda hizmet vermeyi amaçlamış durumdasınız. Tüm merkezlerde varsınız çünkü İzmir, İstanbul ve Ankara'yı düşünecek olursam.
Doğru. Doğrudur.
Tüm e, buradaki ürün gruplarını için bir soru soracağım. Çok klasik bir soru olacak, özür dileyerek ama bu e, ürün gamlarınız sonrasında bir hizmet gerektiriyor mu?
Tabii, tabii. E, çok önemli bir noktaya değindiniz. Çünkü bu ürün müşteriye ulaştığı andan itibaren kurulması, devreye alınması iki yıl garantisi boyunca bizim gözetimimizde olmak durumunda.
Hı hı.
İki yıllık garantisi bittikten sonra da müşterilerimize bakım anlaşması yaparaktan bu hizmetleri sürdürüyoruz.
Hı hı.
Sonuçta ismi kesintisiz güç kaynağı. Kesintiye uğramaması lazım, sürekli çalışması lazım. Bu nedenle de bizlerin her zaman müşterimizin yanında olması lazım. Yani çok klasik bir söz, yedi yirmi dört. Hakikaten telefonumuz, evet, aynen.
Hizmetinizdeyiz. kırk bir yıl kolay kazanılmadı diyorsun.
Evet, evet, evet.
Ve o zaman son soruyu sormak isterim izninle.
Tabii.
İleriye yönelik hedefler arasında neler var?
Şimdi e, bir kere yeni ürünler çıkartacağız. Bu konudaki çalışmalarımız e, sürüyor. Ar-Ge'mizi bu konuda güçlendiriyoruz. E, Teknolojiyi yakından takip ediyoruz ki Aselsan'la yaptığımız işbirliklerinde bunun çok faydasını gördük. Bizden onlara, onlardan bize bilgi transferleri oldu ve yeni teknolojik ürünler kullanmaya başlıyoruz. Onlarla daha verimli, daha güvenilir ürünler üretmek için çalışıyoruz. Ve bunu da başaracağımıza inanıyoruz kısa zamanda.
Süpersiniz. Biz muhteşem bir kadroya sahibiz. O muhteşem kadrodan aldığımız güçle de hep daha ileri, hep daha ileri gideceğiz inşallah.
Aynen öyle.
Bizler de sizi gerçekten nice nice fuarlarda görmeyi arzu ediyoruz.
Memnuniyetle.
Sağlıcakla kalın efendim.
Çok çok teşekkürler zamanınız için.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Evet Fuar T V izleyicileri, Tescom Elektronik A Ş'ye teşekkür ediyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.